Kriminati T V'ye hoş geldiniz. Bu videoda sizlere mutlaka bilmeniz gereken toplamda on bölümden oluşan üç yüz elli iki adet kripto para teriminden bahsedeceğim. Araştırma videolarımda birçok yabancı terim olduğu ve bu araştırmaları dinlerken daha iyi anlayabilmek için bu tarz bir video hazırlamaya karar verdim. İnanıyorum ki verdiğim bu bilgiler birçoğunuzun işine yarayacaktır. Dilerseniz videonun açıklama kısmından direkt merak ettiğiniz terime kısa yoldan ulaşabilirsiniz. Şimdi terimlere geçelim. Hodl yani holding nedir? İngilizce'de tutmak anlamına gelen holding kelimesi bir yazım hatası yüzünden kripto para dünyasında hodl şeklinde kullanılmaya devam etti. Bir kullanıcı iki bin on üç yılında bir kripto para forumuna elindeki bitcoinleri satmayacağını belirtmek için I am holding yerine I am hodling yazınca her şey öyle devam etti. Artık elindeki kripto varlıkları satmak istemediğini belirten birçok kullanıcı hodl jargonuna alıştı. FOMO yani fırsatı kaçırma korkusu nedir? FOMO, borsa ve kripto para piyasasında adından sıkça söz ettirirken psikolojide de fırsatı kaçırma korkusu olarak adlandırılır ve açılımı da Fear of Missing Out yani kaçırma korkusudur. Yatırım ve ticaret işleriyle ilgilenen kullanıcıların piyasalardaki büyük kaybetme korkuları FOMO olarak nitelendirilir. F U D nedir? Fear, Uncertainty ve Doubt kelimelerinin baş harflerinden oluşan bu kısaltma, dilimizde korku, belirsizlik ve şüphe anlamını taşır. Satın alınan kripto paranın sert şekilde düşmesine rağmen inancın yitirilmediğini ve yaşanan hisleri ifade eder. Whale yani balina nedir? Kripto para dünyasında bir para biriminin seyrini değiştirecek, spekülasyonlara neden olabilecek büyük sermaye sahiplerini ifade ediyor. Bu sermayelere sahip olan kişiler ani bir yatırımla kripto paranın değerini yükseklere uçurdukları gibi servetlerini sistemden çekince ani düşüşlere neden oluyorlar. Bu sayede sistemi istedikleri gibi manipüle edebiliyorlar. Bull yani boğa nedir? Yatırımcıların çoğunluğunun satın alım yaptığı, talebin arza ağır bastığı, piyasa güveninin yüksek olduğu ve fiyatların yükseldiği bir dönem olarak tanımlanır. Bear yani ayı nedir? Arzın talepten daha büyük olduğu, güvenin düşük olduğu ve fiyatların düştüğü zaman dilimi olarak tanımlandığı döneme ayı dönemi denir.
Bull Trap yani boğa tuzağı nedir? Bir varlığın düşüş eğiliminin yükselişte olduğu ancak gerçekte gerçekleşmediği, uzun vadede boğaların para kaybetmesine yol açtığı sahte bir piyasa sinyalidir. Cold Storage yani soğuk depo nedir? Kripto paraların offline olarak barındırıldığı alanlardır. U S B'leri, çevrim dışı bilgisayarları veya kart tipi cüzdanları içeren kripto para birimlerinin çevrim dışı depolanmasıdır. Cold Wallet yani soğuk cüzdan nedir? Soğuk cüzdan en basit tabirle Bitcoin ve altcoin'lerin saklanabileceği internete bağlı olmayan cüzdanlardır. Soğuk cüzdanlarda internet bağlantısı bulunmadığından cüzdan siber saldırılara, yetkisiz erişime ve diğer güvenlik açıklarına karşı daha dayanıklıdır. Hot Wallet yani sıcak cüzdan nedir? Online olarak çalışan kripto para cüzdanlarına sıcak cüzdan denir. Bu cüzdanı genellikle kripto borsası ve kripto alışveriş sistemleri kullanır. Güvenliği en düşük kripto cüzdan türüdür. Kripto borsa seçimi yaparken soğuk cüzdan desteği olan borsalar tercih edilerek risk azaltılabilir. Correction yani düzeltme nedir? Kripto para birimi veya genel piyasada fiyatın aşırı arttığı ya da düştüğü koşullarda genel trendin aksi yönde ortalama yüzde onluk bir tersine harekete verilen addır. Mineable yani kazılabilir kripto nedir? Madenciliği yapılabilen kripto paralara mineable kriptolar denir. Not mineable crypto yani kazılamayan kripto nedir? Madenciliğe müsait olmayan kripto paralara not mineable kriptolar denir. P iki P yani peer to peer nedir? Kelime anlamı ile eşten eşe anlamına gelir. Bitcoin ve blockchain ağının temel özelliklerinden biri olan peer-to-peer, üçüncü bir kişi ya da kurumun onayına ihtiyaç duymadan doğrudan kişiler arasında gerçekleştirilen işlemleri ifade etmek için kullanılan bir kavramdır. P iki P sistemi birçok bilgisayarı birleştirip veri paylaşımını açık hale getirir diyebiliriz. P iki P sayesinde bir veriyi tek kişiye göndermek yerine bir veriyi tek seferde birçok kişiye gönderebilirsiniz. DApp yani merkezi olmayan uygulamalar nedir? İngilizce'de Decentralized Application olarak yani merkezi olmayan uygulama olarak adlandırılan DApp, herhangi bir yazılım uygulamasına benzer. Ancak merkezi bir sunucu yerine blok zinciri veya P iki P yani eşten eşe ağlarda çalışır. Eşten eşe olacak şekilde çalışan uygulamaların tümü DApp olarak adlandırılır. Dead Cat Bounce yani ölü kedi sıçraması nedir? Zaman zaman kripto paralardaki veya diğer borsalardaki grafiklerde ölü kedi sıçraması durumu meydana geliyor. Uzun vadeli düşüş trendi içine giren değer varlığının kısa süreliğine yukarı yönlü hareket edip yeniden düşmeye devam etmesine ölü kedi sıçraması veya Dead Cat Bounce deniyor.
Ether nedir? İstenen işlemleri yürütmek üzere makineleri teşvik etmek için dağıtım uygulama platformunun Ethereum işleyişinde kullanılan ödeme şekline Ether denir. Node veya Full Node nedir? Node, kuralları izleyip bilgi paylaşan diğer bilgisayarlara bağlı bir bilgisayardır. Full Node ise Bitcoin'in eşler arası ağında bulunan ve tüm Bitcoin blok zincirinin bir kopyasını barındıran ve senkronize eden bir bilgisayardır. Node'lar bir kripto para birimi ağını çalışır durumda tutmak için gereklidir. Confirmation yani onaylar nedir? Bir işlem sadece blockchain'deki bir bloğa dahil edildiğinde onaylanır. Bu noktada bir onaylama vardır. Her ek blok başka bir onaydır. Farklı borsalar kripto para birimi işlem finalini dikkate almak için farklı sayıda onay gerektirir. Konsensüs yani fikir birliği nedir? Ağın tüm katılımcıları bu bloklarda yer alan blok ve işlemlerin sırası ve içeriği konusunda hemfikir olduğunda fikir birliği sağlanır. Bu duruma konsensüs denir. Double spending yani çifte harcama nedir? Bitcoin ya da diğer kripto para birimleri için iki defa harcama yapma işlemidir. Teorik olarak mümkün gibi görünse de sağlam blockchain altyapısı olan kripto paralarda pratik olarak imkansızdır. Bunun için en iyi önlem en az üç konfirmasyon almış olmaktır. Public key yani halka açık anahtar nedir? Public key, kripto para ekosisteminde ödemelerinizi almak için kullandığınız bir adrestir. Günümüz bankacılık sistemiyle açıklamak gerekirse I B A N numaranız gibi düşünebilirsiniz. Public key yani adresinizi karşı tarafa vererek ödeme alabilirsiniz. Private key yani özel anahtar nedir? Bitcoin'in kilidinin açılmasına ve gönderilmesine izin veren iki yüz elli altı bitten oluşan büyük gizli bir sayıdır. Özel anahtar bir kişi veya varlıkla asla paylaşmamanız gereken bir şeydir. Bitcoin'de ve diğer birçok kripto para biriminde private key iki yüz elli altı bitlik bir sayıdır. Proof of Work yani iş kanıtı nedir? Bitcoin için Satoshi Nakamoto tarafından tasarlanan fikir birliği mekanizmasıdır. Proof of Work, temel olarak herhangi bir sistemin çalışmasını zora sokmaya yönelik girişimlerin ve spamlerin yani istenmeyen mesajların engellenmesi için oluşturulmuş bir protokoldür. Proof of Stake yani hisse kanıtı nedir? Belirlenmiş miktarda hisse veya varlık sahibi olan blockchain katılımcılarının blok oluşturma ya da doğrulama hakkı elde ettiği fikir birliği algoritmasına hisse ispatı yani Proof of Stake denir. Proof of Storage yani depolama kanıtı nedir? Genellikle bulutta kullanılan hiyerarşinin olmadığı bir veri depolama yöntemidir. Diğer veri depolama yöntemlerinden farklı olarak bu yöntemde dizin ağacı kullanılmaz. Ayrı veri birimleri bir depo havuzunda aynı düzeyde bulunur. Her nesnenin benzersiz bir tanımlayıcı adı vardır. Uygulamalar nesneyi almak için bu adı kullanır. Her nesnenin kendisiyle birlikte alınan meta verileri de olabilir.
Tokenomic yani token ekonomisi nedir? Tokenomic, kripto para arz ve talep özelliklerini anlamak için sunulan verilerden oluşuyor. Geleneksel ekonomide ekonomistler resmi para arzı verilerini kullanarak para biriminin işleyişini izleyebilir. Rapor ettikleri sayılar genellikle M bir, M iki ve ülkeye bağlı olarak M üç veya M dört olarak değişir. Detaya girilecek olursa M kategorisinin açıklaması buradaki token ekonomisi analizinin ötesine geçer. M bir en likit paraları tanımlarken M iki daha az likit parayı temsil eder. Bu sayılar şeffaflık ve para birimi arzının farklı yönlerini izlemeye yardım eder. D E X yani merkeziyetsiz borsalar nedir? Kullanıcıların kripto para birimi ve diğer varlıkları merkezi bir aracı olmadan satın almasına ve satmasına olanak veren P iki P exchange'lerdir. I C O yani ilk para teklifi nedir? İngilizce'de açılımı Initial Coin Offering olan I C O, yeni projelerin Bitcoin ve Ether karşılığında temel kripto paralarını sattığı para toplama mekanizmalarıdır. Bir yönden yatırımcıların şirket hisselerini satın aldığı I P O yani halka arz ile benzerlik göstermektedir. I T O yani ilk jeton teklifi nedir? İngilizce'de açılımı Initial Token Offering olan I T O, I C O'lara benzer bir şekilde ancak odak noktası bir yazılımda veya bir ekosistemde kullanım biçiminde kanıtlanmış veya kanıtlanmamış içsel faydaya sahip tokenların sunulmasıdır. I B O yani ilk ödül teklifi nedir? İngilizce'de açılımı Initial Bounty Offering olan I B O, yeni bir kripto para biriminin kamuya açık hale getirildiği aşamada çeviri yapmak, pazarlama yapmak gibi gönüllü sağlanan faydalara mukabil, zaman harcayan ve katkı sağlayan kişilere ödüller yoluyla dağıtıldığı sınırlı süreli bir süreçtir. Paraları satın alabileceğiniz bir I C O'dan farklı olarak bir I B O işlemi normal bir yatırımcıdan daha fazla bir bağlılık gerektirir. D A I C O yani merkeziyetsiz otonom I C O nedir? Ethereum'un yaratıcısı Vitalik tarafından önerilen, merkezi olmayan otonom organizasyonlardan gelen fikirlerin bir araya getirildiği projelerin merkezi olmayan bir şekilde finanse edilmesi için bir yöntemdir. I C O sürecinde belirli şartlar yerine getirildiğinde destekçilerin paralarının iadesi için oy kullanmasına izin veren bir yönetim biçimi sunar. Turing Complete nedir? Bir makinenin diğer herhangi bir programlanabilir bilgisayarın yapabileceği hesaplamaları yapabilmesi anlamına gelir. Örneğin Ethereum sanal makinesi gibi. Ethereum sanal makinesi yani E V M nedir? Kodun tam olarak amaçlandığı gibi yürütülmesini sağlayan Turing Complete sanal makinesidir. Her akıllı sözleşme için çalışma ortamıdır. Her Ethereum nodu blockchain'de fikir birliğini korumak için E V M'de çalışır.
D A O yani merkeziyetsiz otonom organizasyonlar nedir? D A O'lar merkezi olmayan ve otonom şekilde işleyecek şekilde tasarlanmış organizasyonlardır. Merkezi bir yönetimi olmayan, açık kaynak kodlu ve kendi risk sermaye fonuna sahip yapılardır. Bu tanım ve özelliklere bakıldığında Bitcoin blok zinciri ilk D A O örneği sayılabilir. Bugün sizlere kripto dünyasında adı geçen otuz beş terimden bahsettim. Bir sonraki kripto para terimleri videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.